Hi baba, her şey iyi. Sadece haber veriyorum. Bugün bir daha Ramallah'da kalacağız. Yani daha iş başlamayacak. Yarın herhalde. Yarın negatif falan test yapıyorsam hala o zaman işe başlayacağım herhalde ama bugün Ramallah'dayım.
Soykırımcı İsrail askerlerinin katlettiği şehit Ayşenur Ezgi Eygi babası anlattı. 26 yıllık kısa ömrüne sayısız iyilik sığdıran Ayşenur Ezgi Eygi 27 Temmuz 1998'de Antalya'da doğdu. Daha bir yaşındayken ailesiyle ABD'ye taşındı. Sonraki hayatını bu ülkede geçirdi. Çocukluk yıllarında arkadaşları arasında cana yakınlığı ve iyilikseverliğiyle dikkat çekti. Myanmar'da zulme uğrayan Müslümanların sesi oldu. Avrupa'daki mülteci kamplarında yaşam mücadelesi veren göçmenlere yardım eli uzattı. Baba Mehmet Suat Eygi kızını anlattı.
Kendisinde bir güç görüyordu. Bir şeyler yapabilirim. İnandığı şeyler için, inandığı şeyleri oturarak değil, bizzat gidiyordu. Myanmar'a gitti. Ölüme terk edilmiş insanların olduğu yerde onlara hemşirelik yaptı. Her insanın gözyaşı dökmeden yaşayabileceğini ve nerede, hangi ülkede, hangi coğrafyada bir mazlum varsa onlara giderdi. Bu tabii haliyle son dönemde yeryüzünde en büyük zulmü çeken Filistinliler olduğu için Filistin'e de gitti. Bana söylediği bir sözü vardı, işte bu tabii vazgeçirmeye çalışırken işte tehlikelerinden bahsediyorum. Orada çok kolay insan öldürülüyor diyorum. Baba herkes oturuyor. Benim ölmem bir şey değiştirecekse ben razıyım. Bir işe yarayacaksa ben razıyım dedi. Tabii ben baba olarak çok sert tepki gösterdim. Bağırdım, çağırdım. Ama kararını vermişti.